Değerli katılımcılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2022'ye 118 84 43 ihale kayıt numaralı Ankara Gölbaşı, Etimesgut, Beypazarı ilçelerinde açık spor sahası ve çevre düzenleme yapım işi ihalesi yapılacaktır. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü ile elektronik ortamda yapılacak olup, ihale saatine kadar EKAB üzerinden elektronik ortamda doküman indiren firma sayısı 13, teklif veren firma sayısı ise 7'dir. Anılan işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 14.735.040 lira 92 kuruş. 14.735.040 lira 92 kuruş. İhalemize teklif veren firmaların isimleri sırasıyla: birinci istekli Yılkar Peyzaj İnşaat Taahhüt Ticaret Turizm Organizasyon Limited Şirketi. İkinci istekli Parkorium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Abdullahoğlu Yapı Mühendislik İnşaat Peyzaj Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü istekli Sinan Medyan. Beşinci istekli Ahmet Zeki Eren. Altıncı istekli Mesen Mühendislik Mimarlık İnşaat Taahhüt ve Emlak Komisyonculuğu Limited Şirketi. Yedinci istekli Erdem Tesisat İnşaat Taahhüt Hediye, Hediyelik Eşya İnşaat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İlk teklifimizi açıyoruz.
Birinci teklif sahibi Yılkar Peyzaj İnşaat Taahhüt Ticaret Turizm Organizasyon Limited Şirketi'nin teklifi 12.500.000 Türk Lirası. 12.500.000 Türk Lirası. İş teklifimizin geçici teminatını kontrol ediyoruz. Elektronik ortamda görünmüyor. Yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol edeceğiz. Yeterlilik bilgileri de boş. Teklif değerlendirme dışı bırakılmıştır. Geçici teminatı da yok. Uygun değil.
İkinci teklif sahibi Parkoryum Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 13.780.000 Türk Lirası. 13.780.000 Türk Lirası. Teklifimizin geçici teminatını kontrol ediyoruz. 4.05.2023 tarihine kadar geçerli. 450.000 Türk Lirası uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgilerde ortak ve yönetici bilgileri, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesine verilen tarih sahibi bilgileri doldurulmuş. Üçüncü teklif sahibi Abdullahoğlu Yapı Mühendislik İnşaat Peyzaj Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 13.690.000 Türk Lirası. 13.690.000 Türk Lirası. İsteklimizin geçici teminatını kontrol ediyoruz. Geçici teminat bilgileri 4.05.2023 tarihine kadar geçerli. 420.000 Türk Lirası uygun. Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, ortak yönetici bilgileri, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, mezuniyet belgesine ilişkin bilgiler, diploma bilgileri ve belge sahibinin kesintisiz ortaklık süresi ve ortaklık oranına dair bilgiler kaydedilmiş.
Dördüncü teklif sahibi Sinan Meydan. Şahıs firması. Teklifi 13.249.000 Türk Lirası. 13.249.000 Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 5.5.2023 tarihine kadar geçerli. 420.000 Türk Lirası. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş. Mezuniyet belgesine ilişkin bilgiler doldurulmuş. Bu kadar. Beşinci teklif sahibi Ahmet Zeki Eren. Teklifi 13.450.000 Türk Lirası. 13.450.000 Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 5.5.2023 tarihine kadar geçerli. 440.000 Türk Lirası. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş. EKAP'a kayıtlı olan iş deneyim belgesine verilen tarih sahibi bilgileri doldurulmuş. Mezuniyet belgesi sunulmuş. Bilgiler doldurulmuş. Yeterlilik bilgileri var. Altıncı teklif sahibi Mesen Mühendislik, Mimarlık, İnşaat, Taahhüt, Emlak Komisyonculuğu Limited Şirketi. Teklifi 17.380.000 Türk Lirası. 17.380.000 Türk Lirası. Geçici teminatı 8.05.2023 tarihine kadar geçerli. 540.000 Türk Lirası. Uygun. Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz.
Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgilerde ortak ve yönetici bilgileri, geçici teminat mektubu ayırt edici numarası, EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi 3 adet sunulmuş, bilgileri girilmiş. Mezuniyet belgesine ilişkin bilgilerde bilgiler girilmiş. Ayrıca belge sahibinin ortağının kesintisiz ortaklık süresi ve ortaklık oranına dair bilgiler, alt yükleniciye yaptırılması düşünülen işler bilgileri doldurulmuş. Son teklif sahibi, 7. ve son teklif sahibi Erdem Tesisat İnşaat Taahhüt Hediyelik Eşya İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 10.488.000 Türk Lirası. 10.488.000 Türk Lirası. İsteklimizin geçici teminatını kontrol ediyoruz. 4.05.2023 tarihine kadar geçerli. 80.000 Türk Lirası geçici teminat mektubu sunmuş. Ayrıca 250.000 Türk Lirası da evet 330.000. 330.000 Türk Lirası geçici teminatı uygun. Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz. Yeterlilik bilgilerinde teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgilerde vekaletle teklif veren kişi bilgileri, vekil bilgileri, ortak ve yönetici bilgileri doldurulmuş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası ikisi de doldurulmuş. İki tane ayrı ayrı geçici teminat mektubu var elektronik ortamdan. EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesine verilen tarih sahibi bilgileri doldurulmuş. Yeterlilik bilgileri var. Tekliflerimizin açılması tamamlanmıştır. Buyurun müdürüm.
İsteklilerce teklif edilen fiyatları yeniden okuyorum. Birinci isteklimizin teminat mektubu yeterlik bilgileri doldurulmadığı için değerlendirme dışı bırakılmıştır. İkinci isteklimiz Parkurium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 13 milyon 780 bin lira. 13 milyon 780 bin lira. Üçüncü isteklimiz Abdullahoğlu Yapı Mühendislik İnşaat Peyzaj Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 13 milyon 690 bin lira. 13 milyon 690 bin lira.
Dördüncü isteklimiz Sinan Medya'nın teklifi 13 milyon 249 bin lira. 13 milyon 249 bin lira. Beşinci isteklimiz Ahmet Zeki Eren'in teklifi 13 milyon 450 bin lira. 13 milyon 450 bin lira. Altıncı isteklimiz Mesen Mühendislik Mimarlık İnşaat Taahhüt ve Emlak Komisyonculuğu Limite Şirketi'nin teklifi 17 milyon 380 bin lira. 17 milyon 380 bin lira. Yedinci isteklimiz Erdem Tesisat İnşaat Taahhüt Hediyelik Eşya İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 10 milyon 488 bin lira. 10 milyon 488 bin lira. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuz evraklarının incelenmesinden sonra EKAP üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.